Arkadaşlar kuş mu uçuruyorsunuz?
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin. Şu boz, kırlangıç kuyruğu.
Boz kırlangıç abi.
Evi. Uçurt tabi.
Kuyrukta görüldüğü gibi açıldığı zaman ikiye ayrılıyor.
Uçurt bakalım Salih'im, uçarsa bir izleyelim bunu.
Bismillah.
Mustafa'm. <laughs>
Ya kuş bitmiyor ki. Uçur uçur uçur.
Çok çok maşallah. Allah herkese gönlünce versin. Kalkışını yaptı.
Kırlangıç.
Kuyruğunun ortası zaten belli. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Gene söylüyorum, biz kuşlarımızın videosunu paylaşıyoruz. Bu kesinlikle kimseye gıcık vermek amaçlı falan değil yani. Eş dostlarımız da izlesin diye. En iyisi dostlarımız da olsun arkadaşlar. Saygılarımızla. Kuş izlemek isteyen arkadaşlarımız da buyursun gelsin.